Herkese merhaba, yeni bir video analizle karşınızdayım. Bu video analizde yine fikri takip yapacağız. Uzun zamandır takip ettiğimiz, gelişmesini her aşamasını size aktardığımız önemli bir konuyu takip ediyoruz, değerlendireceğiz. Son gelişme Necip Hablemitoğlu cinayetiyle ilgili hazırlanan iddianame, savcı Zafer Ergün'ün hazırladığı iddianame mahkemeye sunuldu. İddianame henüz kamuoyuna açıklanmadı. Çünkü mahkemenin 2 haftalık inceleme süresi var. Sonrasında gerçekten kim neyle suçlanıyor göreceğiz. Ama öncesinde iktidar medyası bütün bu iddianame yazım süresince aşama aşama kamuoyu oluştururken zaten içeriye dair bir şeyler sızdırdılar. Yani burada biraz sonra detaylarıyla anlatacağım o, hatta Necip Hablemitoğlu'nun eşi Şengül Hablemitoğlu'nun ifadesiyle leş pazarlıklar diye tanımlamıştı bunu. Dönen çok kirli pazarlıklar var. O pazarlıkların seyrine göre iktidar medyası tarafından havuzdan parça parça servis edildi ve onun üzerine pazarlıklar yapılmıştı. Ve gelinen noktada artık pazarlıklar bitti. Olay nereye doğru evrildi, nereye doğru yürüyorlar? İşte bütün bunları analiz edeceğimiz bir video ile karşınızdayım. Enteresan detayları içeren, daha önce duymadığınız yeni bilgilerin olduğu bir video ile karşınızdayım. Hani fikri takip diyorum, her defasında söylüyorum. Bazı yorumları da görüyorum izleyicilerimiz ya bunu çok tekrar ediyorsun şeklinde. Ediyorum çünkü bu önemli. Yani Türkiye tarihinin en kritik olayları 15 Temmuz gibi, faili meçhuller gibi, derin devletler gibi, hukuki büyük önemli davalar gibi konuları bütün gelişmeleriyle takip edip analiz etmek gerekiyor. Bu gazetecilikte çok önemli bir kuraldır, yöntemdir. Bakmayın bugün yapılmıyor ama biz yurt dışındaki gazeteciler bunu yapmaya yapmaya devam etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu videoda anlatacaklarıma geçmeden önce bir iki cümle konuyla bağlantıyı da yapacağım. Erdoğan'ın son Semerkant dönüşünde uçakta verdiği onlarca gazeteci götürmüşün yanında ki onlara zaten biliyorsunuz notlar İletişim Başkanı tarafından yazılıp veriliyor. Kendilerinin not bile tuttuğunu görmüyoruz. Orada ilginç bir nokta var. Hablemitoğlu cinayetine geleceğim ama bağ olduğu için oradan başladım. Erdoğan yine konuyu dönüp dolaşıp tırnak içerisinde söylüyorum FETÖ'ye getiriyor. Yine orada benzeri şeyler söylüyor. Ve hani Erdoğan'ı bilenler bilir, yakın tanıyanlar da bilirler. Tanımsız bir şeye sahiptir. Hırsa sahiptir. Yani bir konu onun için takıntı oldu mu olur. İşte onlardan bir tanesi de bu konu dönüyor dolaşıyor. Her konuda bir şekilde oraya geliyor. İşte onlardan bir tanesi de Fethullah Gülen meselesi. Oradaki ifadesi şu: bu adamı Biden saklıyor.
Hani öyle bir tanımlama yapmış ki işte Biden, hani Fethullah Gülen bir yerde saklanıyor, onu Biden saklanıyor. Hani filmlerde olur ya, böyle bir örgüt üyesini alır bir başka kişi onu korur, kollar, saklar. Hani güvenlik güçlerinden saklamak ile yönelik bir jargondur. Erdoğan onu kullanıyor. Bunu yapmaktaki niyeti yani hem o bastıramadığı hisleri var hem de buradan kriminal bir durum varmış gibi ifade etmeye çalışıyor. Tabii bunu yıllardır anlatıyoruz. Defaatle video yaptık. Amerikalılar her ortamda, her defasında söylediler Türk tarafına. Dediler ki bakın bize hukuki olarak delil statüsünde bir şeyler verin. Yani bu konuda biz size asla vermeyiz, asla zinhar bu konuyu açmayın demiyoruz diyor Amerikalılar. Hatta bir önceki Başkan Trump döneminde New York Times'a kulis olarak yayınlandı. John Bolton'un kitabında, eski Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton'un kitabında var. Biz Mike Flynn soruşturmasında, Mike Flynn'le ilgili tartışmalarda gördük. Yani Trump New York'taki mahkemeye çok yoğun baskı yaparken aynı zamanda dönemin Adalet Bakanı'na diyor ki ya bir şekilde Erdoğan'ın talebine cevap verebilir miyiz? Bir bakın, yani Fethullah Gülen'i göndermenin imkanı varsa bir bakın şeklinde talimatlar da verdi. Ona rağmen yargı standartlara uygun herhangi bir delille karşılaşmadığı için bu konuda ilerleme sağlayamadılar ve artık Amerikalılar bu dosyayı kapattı. Amerikalılar diyor ki net bir şekilde, bunu daha önce kaç videoda anlattım, TR724 yazılarında söyledim, isim isim mahkeme mahkeme anlattım. Amerikalılar diyor ki bize delil standartlarına uygun bir şey verin. Yani diyor ki Türkiye Erdoğan işte biz 85 koli evrak verdik. Amerika Adalet Bakanlığı Dışişleri Sözcüsü, Adalet Bakanlığı Dış İlişkiler Sözcüsü dedi ki mahkeme ortamında, bunu da daha önce defaatle yazdım, anlattım. Bize çok evrak gönderdiler ama işlerinde delil yoktu diyor. İşlerinde bilgi yoktu diyor. Yani havuz medyası haberlerini göndermişler. Mesela ne gönderdiler? Daha önce Reza Zarrab davasında da gördük. Ya güya Fethullah Gülen bir mektup yazıyor hakime. Gözlerinizden öperim falan gibi böyle şeyler yapıyor. İşte hakime bir mektup yazıyor işte cezaevindeki insanların bırakılması için. Ya o kadar uyduruk bir delildi ki yani Photoshop'ta üretilmiş sahte bir delil. Gazeteciler Yazarlar Vakfı'nın logosu yerleştirilmiş. Yani bakanın 5. saniyede ya bu çok saçma bir Photoshop diyeceği bir belge. Reza Zarrab davasında sunuldu. Hakimden fırçayı yediler. Hakim böyle bir şeyi bir daha yapmayın buralarda diye. Çünkü hani delil usulü açısından da son derece saçma bir durumdu. Bunu gönderdiler. Bir önceki videoda anlattım. Fethullah Gülen'le ilgili Amerika'ya gönderilen en önemli delil denen işte Hulusi Akar'ın ifadesi 15 Temmuz'a dair en önemli delil. Güya Akıncı Üst Komutanı Hakan Evrim sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürebiliriz dedi şeklinde bir şey var. Erdoğan bunu bütün uluslararası medyadaki röportajlarında bunu kullandı. Geçen haftaki video, bir önceki videoda anlattım. Belgeleriyle size gösterdim. Mahkeme evraklarında var bu. Resmen Fethullah Gülen ismi daha sonradan oraya savcı tarafından ekleniyor. Hulusi Akar'ın ifadesinde yok.
Yani şimdi Amerikalılar, bunun gibi sayısız örnek var. Sayısız örnek var. Yani ben mesela kendimle ilgili, ben de 8 yıldır, 8,5 yıldır Amerika'da yaşıyorum. Benimle ilgili de yazdığım kitaptan dolayı, hatta hemen göstereyim, yanımda da bulunuyor kütüphanede. Şu kitaptan dolayı benimle ilgili Amerika'ya dava dosyası gönderildi. İadem isteniyor, müebbetle yargılanıyorum. Düşünün, cinayet 2007'de olmuş, ben 2011'de kitap yazmışım ve Amerika'ya gelen evrakta ben cinayetin faili olarak gözüküyorum. Birinci derece cinayetten iade talebinde bulunuyor Amerika'ya. Şimdi Amerikalılar bunları görmüyor mu? Yani bu akla ziyan durumların farkında değiller mi? Açıkça söylediler. Hatta dediler ki bakın bu iş böyle olmaz. Biz size bir heyet gönderelim. Türkiye'ye heyet gönderdiler ve bu heyet Türkiye'de dava nasıl hazırlanır, dosya nasıl hazırlanır, iade talebi nasıl yazılır onları bile çalıştı, gösterdi. Ona rağmen hiçbir şey gelmedi Amerika'ya. Hani Amerika'ya diyor ya bu adamı Biden saklıyor. Kimse kimseyi saklamıyor. Emin olun. Yani sadece dedikleri şey şu. Ya bize maddi delil gösterir. Hani Türkiye'deki mahkemelerin ne kadar baştan savunma olduğunu başka türlü söyleyemez adamlar, söylemiş oluyorlar. Şimdi buraya niye geldik? Şuradan geldik. Şimdi Hablemitoğlu cinayeti 18 Aralık 2002'de evinin önünde vahşi bir cinayete kurban gitmişti. Tam 20 yıl oldu. Bugüne kadar o cinayetle ilgili bir gelişme olmadı. Daha önce bu konunun üzerine gidilmedi, gitmediler. Erdoğan bugüne kadar bekletti bu konuyu. Erdoğan'ın iktidara geldiği ilk dönemler, hatta o dönem Levent Göktaş'la Ankara'da bir avukatlık ofisinde Levent Göktaş üniformalı bir şekilde gelmişti. Erdoğan'la görüşme yaptılar. Yani Levent Göktaş'ı çok uzun yıllardır tanır Erdoğan. Hatta sarayda bir ofisinde olduğu ve bu saraydaki birçok özel duruma bile dahil olduğu Ankara kulislerinde anlatılan bir konu. Yani hiç tanımadığı, bilmediği birisinden bahsetmiyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili biliyorsunuz Gökhan Bozkır Ukrayna'dan getirildi. MİT operasyonuyla kaçırıldı, getirildi falan dendi ama aslında bu operasyonla değil anlaşmalı geldiği yönünde bilgiler var. Arkasından işte verdiği ifadelerle iddia o ki cinayet çözüldü. Olayın arkasında Levent Göktaş var, MAK Alay Komutanlığı var. İlginç olan şu, mahkemeye sunulan iddiaya göre de işte bir numarada Fethullah Gülen var. Örgüt yöneticisi olarak da Mustafa Özcan, eski MİT mensubu Enver Altaylı, firari eski MAK Alay Komutanı Levent Göktaş. Aralarında 10 kişi, toplam 10 kişi var. İşte bunların içerisinde Aydın Kösten var. Levent Göktaş aynı şekilde Bulgaristan'da, Tarkan Mumcuoğlu tetiği çektiği söylenen kişi, Fikret Emek, Gökhan Nuri Bozkır, bunlar da listede olan 10 kişilik ekip. Şimdi oradaki suçlama ilginç. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma. Levent Göktaş'a yapılan suçlama bu. Şimdi Levent Göktaş biliyorsunuz bu Nuri Bozkır getirildikten sonra ki daha getirilmeden verdiği ifadeler vardı. Levent Göktaş'ın adını vermişti. Ama hiçbir şey olmadı. Aylarca, 6 aydan fazla süre Ocak ayında getirildi. Temmuz ayına kadar hiçbir şey olmadı. Levent Göktaş Temmuz ayına kadar elini kolunu sallaya sallaya gezdi. Hatta öyle ki Kıraca Holding'e girdi. İşte Sezgin Baran Korkmaz'la görüşmeler yaptı. Kıraça Holding'in hisselerini aldı. Avukatlık yetkisini kullandı. Avukatlık anlaşması imzaladı vesaire. İnan Kıranç'la bir sürü iş yaptı. Hatta öyle ki takip edildiğinde o kadar rahatken Antalya'ya gitti, kameralara görüntüler verdi, araç kiraladı. Hatta Sedat Peker'in açıkladığı, yanlış hatırlamıyorsam o açıklamıştı. Kızının yaşadığı eve tele kızlarla geldi. İşte polis geldiğinde o diğer asansörle indi. Asansörde saçlarını düzeltme görüntüleri veriyor. Yani o kadar da içeriden bilgi verdiğini göstermiş oluyor. Yani şöyle ifade edeyim. Levent Göktaş korunup kollandı. Sonra da yurt dışına çıkmasına göz yumuldu. Ve bu göz yumma hareketi sonunda Bulgaristan'a çıktı ve orada yakalandı. Şimdi Bulgaristan da tabii önemli bir ülke. Özellikle ulusalcı Ergenekoncu kadronun özellikle eski Doğu Bloku ülkelerinde güçlü bir network'ü var, biliniyor. Hatta Levent Göktaş'ın Romanya'da bir takım ilişkileri olduğu, orada yakınları olduğu da söyleniyor. Söylenen, anlatılan çok şey var. Bunlardan bir tanesi Azerbaycan, bir tanesi Romanya. Her iki ülkede de beraber yaşadığı kadınların olduğu ifade ediliyor vesaire. Şimdi bu soruşturma yapılırken daha önce videolarda anlattım. Erdoğan bir yol ayrımına geldi. Erdoğan'ın yol ayrımı şuydu. Bu Hablemitoğlu cinayeti. Burada şunu da tekrar hatırlatayım. Hablemitoğlu cinayeti Erdoğan umurunda bile değil. Yıllarca zaten hiç dönüp bakmadı. Ama ne zaman ki o Erdoğan'ın bildiğimiz klasik fırsatçılığı devreye girdi, Hablemitoğlu cinayet üzerinden ben nasıl bir rant elde ederim derdine girdiğinde şöyle bir yol ayrımına geldi. Hablemitoğlu cinayeti üzerinden ulusalcı Ergenekoncu kadroya çok büyük bir operasyon yapabilirdi. Buna uygun bir zemin vardı çünkü orada. Ya da buradan dönüp yine bu işi cemaate yükleyip oradan başka bir rant elde edebilirim hesabına girdi ve bu soruşturma yaklaşık 8 ay bu kavşakta bekledi. O tarafa mı gidecek, bu tarafa mı gidecek? Şimdi iddianame mahkemeye sunuldu. Gördük ki yine FETÖ çuvalının içerisine atılmış gözüküyor. Ama bunun anlamı çok büyük. Yani söz konusu anlaşma, cinayetin Fethullah Gülen ve Mustafa Özcan üzerinden cemaate atfedilmesi meselesi üzerinden şunu anlamak gerekiyor. Evet, MAK Alay Komutanı Levent Göktaş'la ilgili konular bir boyutuyla tamamen üzeri örtülüyor. IŞİD'e gönderilen silahlar, Gaffar Okan suikastı gibi faili meçhul işler, Türkiye'de işlenmiş derin devlet cinayetleri vesaire hepsinin üzeri kapatılıyor. Şimdi burada şöyle bir realiteyle karşılaştık. İşte kritik noktada bu zaten.
Erdoğan bütün hareketleri seçim endeksli yaşayan birisi. Yani her zaman seçim endeksli yaşayan ve bütün hedefi sandık. Sandığı kazanmadığı zaman yok olacağını, başını dertten kurtulmayacağını biliyor. O yüzden önümüzdeki seçim Erdoğan için hayati öneme sahip. Her seçimden çok daha önemli. Bu yüzden her şeyi kullanıyor. Her şey ama her şey. Hiçbirini pas geçmiyor. Mesela bugün ben bu videoyu çekerken Selahattin Demirtaş özel uçakla Diyarbakır'a götürüldü babası rahatsızlandığı için. Gayet insani bir şey. Ama bugüne kadar bu insani özelliklerin hiçbirini kullanmıyordu Erdoğan. Hatta özellikle yani düşünün Diyarbakır neresi, Edirne neresi, en olabilecek eziyet olsun diye en uzak mesafeye götürdüler Selahattin Demirtaş'ı. Selahattin Demirtaş niye cezaevinde? Sırf Erdoğan'ın siyasi planları için cezaevinde. Ama şimdi bugün bir anda insani duyguları kabardı iktidarın ve Selahattin Demirtaş'ın babası hastaymış, hadi onu götürelim dediler, götürdüler. Güzel, gayet güzel. Yani keşke daha hassas olsalar bu konularda. Ama niye yaptılar bunu? Çünkü Erdoğan'ın seçim döneminde bunlara ihtiyacı var. Bakın Öcalan'ı sahaya çekecekti. Artık gördüğümüz kadarıyla sadece Öcalan değil, Selahattin Demirtaş'ı da bir şekilde sahaya çekme, seçim döneminde bir şekilde ondan da istifade etme hesabı yapıyor. Ama öbür taraftan bakıyorsunuz, Levent Göktaş dosyasına geri gelelim. Buradan ne yapıyor? İşte temel noktada şurası. Erdoğan risk planlaması yaparken şunu yapıyor. Önümdeki temel risklerden biri nedir? Ulusalcı Ergenekoncu kadro. Bu kadronun devlet içerisindeki uzantıları, özellikle güvenlik bürokrasisindeki uzantıları benim başımı yakabilir. Çünkü medyada kimsesi kalmadı. Var olanlar da zaten rejimin teslim olmuş durumdalar ve hatta rejimin şu anda Hilal Kaplan'ın tabiriyle Nuh'un köpekliğini yapıyorlar. Nuh, MİT'in basın danışmanı olan kişi. Dünden teslim olmuş durumdalar zaten onlar da. Şimdi böyle bir tablo içerisinde Erdoğan risk almamak, herhangi bir risk yaşamamak için ulusalcı Ergenekoncu kadroyu Hablemitoğlu cinayeti üzerinden köşeye sıkıştırdı. Nasıl yaptı? Şimdi 2013 büyük yolsuzluk soruşturması sonrasında ne yaptı Erdoğan? Cezaevindeki darbe sanıklarını, hırsızları, bütün eski derin devlet uzantılarını çıkardı. Onların yerine hakimleri, savcıları, cemaatin gariban insanları doldurdu. O insanlarla ittifak yaptı. O insanlarla ittifakın bir ürünü olarak 15 Temmuz'u gerçekleştirdi. Yeni bir rejim kurdu ve bu rejimi adım adım inşa etti. Şimdi gelinen noktada kaçınılmaz olarak önümüze çıkacak bir tablo var. O da Erdoğan-Ergenekon çatışması. Yakın zamanda olmasa bile Erdoğan bunun bir gün gerçekleşeceğini biliyor. Ve bunu bildiği için de onları durdurabilecek, onların önüne baraj çekebilecek bir konu arıyordu. İşte onu da Hablemitoğlu cinayetiyle buldu. Şimdi Hablemitoğlu cinayetinin özeline gelelim. Levent Göktaş, ulusalcı Ergenekoncu kadronun Ergenekon döneminde tanık cezaevinde kalmış, yatmış, Perinçek'le beraber fotoğrafları olan, işte bütün o Ergenekoncu ulusalcı kadronun idol haline getirdikleri, işte hakkında efsaneler yazılan, 500 tane PKK'nın arasında tek başına girip hepsini dağıtıp çıkan, işte yani olağanüstü özellikler atfedilen, işte Uğur Dündar'ından tutun Yılmaz Özdil'ine kadar hepsinin efsane hikayeler yazdığı isim Levent Göktaş bir anda cemaatçi oluverdi. Cemaate yamadılar. Çünkü Erdoğan'ın oyun planı içerisinde öyle bir rol gerekiyordu. Yani Levent Göktaş'ı tanıyan, bilen, yani buna en fazla güler. Yani çünkü Levent Göktaş'ın yaşam tarzı, hayat hikayesi, dünyaya bakışıyla cemaatin yolunu kesmesi mümkün değil. Zaten hedef olarak gören birisi. Yani Levent Göktaş cemaatten nefret eder. Olması mümkün değil. Ama böyle bir yapıyı da buraya getirdiler. Çünkü Erdoğan'ın oyun planı o gerekiyordu. Şimdi bakın, Erdoğan cemaati ortadan kaldırdı, bitirdi. Medyayı tamamen teslim aldı. Bürokrasiyi tamamen teslim aldı 15 Temmuz'da. TSK'yı tamamen teslim aldı. Bütün iş dünyasını teslim aldı. Artık karşı çıkabileceği hiç kimse yok. Aydın Doğan'dan Koç'una kadar hepsi bitmiş durumda. Erdoğan'ın önündeki son iki kale vardı. İki risk vardı daha doğrusu. En büyük risk de ulusalcı kadroydu. Ulusalcı Ergenekoncu kadro. Şimdi Erdoğan bunu bertaraf etmek için Hablemitoğlu cinayetini kullanıyor. Hani Şengül Hablemitoğlu diyor ya, leş pazarlıklar. İşte leş pazarlıklardan bahsettiği şey bu. Aslında Hablemitoğlu ailesi başta olmak üzere bu konuları bilen insanların hepsi bu iddianın ne kadar absürt olduğunu biliyor. Deli saçması şeyler. Yani Hablemitoğlu cinayetini cemaate yamamak kadar absürt bir şey olabilir mi? Olabilir. Aslında bunun örneklerini çok gördük. İşte Hrant Dink'i de cemaate bağladılar. Başka ne kadar lüzumsuz konu varsa hepsini getirip oraya atıyorlar. Ama bu işi bilen herkes ki işte Agos'un manşetini hatırlayın, bu iş paralele sığmaz diye manşet atmışlardı. Bunun gibi örnekleri çok. Bunu yapacaklar. Şimdi Levent Göktaş'ın dosyasında yaptıkları şey şuydu. Levent Göktaş'ın kaçışına göz yumdular, korudular, kolladılar. Çünkü Levent Göktaş'ın onların planına uygun hareket edebilmesi için yurt dışına çıkması gerekiyordu. Çünkü Levent Göktaş mahkemeye çıkarsa, bir şekilde konuşursa bir takım kirli pazarlıklar ya da bir takım kirli operasyonların üzeri açılacaktı. Hablemitoğlu cinayetinden başlamak üzere darbe planları, başka adını sanını bilmediğimiz faili meçhuller, Gaffar Okkan suikasti, bir takım başka kirli kapaklı işler önü açılacaktı. O yüzden Levent Göktaş'ın kaçışına göz yumdular. Hatta korudular, kolladılar. Bunu da hani Süleyman Soylu ekibinin burada parmağı olduğu konusunda çok ciddi veriler var. Hatırlayın, Sezgin Baran Korkmaz için de Ankara'ya çağırıp onun kaçışına göz yummuşlardı, yol vermişlerdi. Burada da benzeri bir süreç söz konusu. Oradan sonra ne oldu? Levent Göktaş Bulgaristan'da yakalandıktan sonra işte 25 Kasım'da, önümüzdeki 10 gün sonra falan bir duruşması var. Türkiye iade kararı olup olmayacağı. Türkiye ile Bulgaristan arasında iade anlaşması var. Normal şartlarda olması lazım ama ben iade edilmesini beklemiyorum. Çünkü iade edilmesinden ziyade buradaki temel espri şu. Şimdi iade edilmesini beklemiyorum ama iade edilirse de çok, yani ben iade edilmesini beklemiyorum diyeyim. Peki şöyle bir şey var. Şimdi iade talepnamesi gönderildi. Anlaşmanın neresinde olduğunu söyleyeceğim. İade talepnamesinde sadece Hablemitoğlu cinayeti var.
Şimdi hususilik ilkesi diye bir şey var hukukta. Eğer siz birisini, yurt dışındaki birisini isterken iade talepnamesini hangi dosyaya yazmışsanız ondan yargılayabiliyorsunuz. Geldikten sonra suç değiştirimi yapamıyorsunuz. Bakın Nuri Bozkır'ı Ukrayna'dan sadece Hablemitoğlu cinayeti sebebiyle istediler. Hablemitoğlu cinayeti sebebiyle istedikleri için geçtiğimiz haftalarda Şanlıurfa'da devam eden bir soğan tırları davası vardı. İşi de silah satma işi. Nuri Bozkır'ın avukatları gitti, dedi ki bu dava durdurulsun, buradan yargılayamazsınız. Çünkü hususilik ilkesine aykırı dediler. Şimdi bu anlaşmanın en kritik noktası da burası. Aynı şeyi Levent Göktaş'a yaptılar. Levent Göktaş'ı isterken sadece Hablemitoğlu cinayetten istediler. Ne IŞİD silahları var, ne Suriye'ye gönderilen silahlar var, ne Türkiye'deki başka kirli kapaklı operasyonlar var. Onların hiçbirisi yok. Ve bunlar yokken bunlar yargılanma dışına bırakıldı ve bir bakıma alan temizliği yapıldı. Yani şöyle ifade edeyim. Levent Göktaş'la birlikte hareket eden kadronun başına bela olabilecek onların hepsini yargılama dışına çıkardılar. İşte şeytani plan burada. Erdoğan bu planı yaparken öbür taraftan da ulusalcı Ergenekoncu kadroyla bir işbirliğine, mutabakata devam etmiş oldular. Ama bu yapıldığı zaman ne olacak? Yani Erdoğan şöyle bir şekilde işte Hablemitoğlu cinayeti sebebiyle getirilebilirse Göktaş sadece oradan yargılanacak. Ne IŞİD silahları var, ne patlayıcılar var, ne darbe girişimlerinde yapılan işler var, ne başka faili meçhul cinayetler dönemi var. Ya bahsettiğiniz kişi MAK Alay Komutanı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin birliğinin başındaki alay komutanı. Ve o dönem çok kritik bir dönem. Ve o dönemde siz alay komutanı, MAK alay komutanı herhalde ya ben bugün canım sıkıldı hadi gideyim Hablemitoğlu cinayetini işlettireyim demez. Demiyor. Oradan başlayarak bütün sıralı amirleri, komutanları, İlker Başbuğ'a kadar gidecek bir zincir var orada. Ve buraların hepsi çok büyük bir kozdu Erdoğan için. Ve Hablemitoğlu cinayeti üzerinden buraların hepsiyle bir mutabakata, bir teslim olmaya itti onları daha doğrusu. Erdoğan bu şeyiyle birlikte sahadaki en büyük risklerin birini daha bertaraf etmiş oldu. Anlaşmaya varıldığını gösteriyor. Böylelikle Erdoğan onları köşeye sıkıştırdı. Onlar da teslim bayrağını çektiler. Hani bu nasıl bir anlaşma derseniz şöyle bir anlaşma. Onlar Erdoğan'ı rahatsız etmeyecekler. Erdoğan da Hablemitoğlu cinayeti üzerinden, Levent Göktaş üzerinden o bildiğimiz kadronun, işte o bir sürü askerin, bürokratın, devlet yönetiminde yer almış bir sürü ismin karıştığı kirli kapaklı işlerin üzerine açmayacak. Her yerde olduğu gibi günah keçisi yine cemaati ilan edilecek. Ve tabii burada şunu da altını çizmek lazım. Yani şimdi mesela önceki günlerde İmamoğlu davası vardı İstanbul'da. CHP'liler, işte İYİ Partililer, muhalefet hep birlikte ya böyle saçma dava mı olur? Böyle İmamoğlu ile ilgili bu nasıl açılır? Yani Türkiye'deki bütün davalar çok normal gidiyor. Şimdi bu dava, Hablemitoğlu davası çok mantıklı. Diğer davalar çok mantıklı. Bir tek İmamoğlu davası mantıksız, öyle mi? Yani burada tabii muhalefetin ikiyüzlülüğü çok dikkat çekici. Kendilerine dokunan bir şey olduğu zaman ya böyle saçma şey olur mu diyorlar. Ama onun dışındaki her davayı doğru kabul ediyorlar.
15 Temmuz davalarından, FETÖ davalarından ya belgeleriyle ortaya koyuyoruz. Yani Fethullah Gülen'in adını savcı iddianameye ekliyor. Amerika'ya dosya delil olarak gönderiyor. Ya sahtecilik yapılıyor ve bir muhalefet çıkıp da bunları sormuyor. Ya 15 Temmuz'la ilgili milyon tane sorulması gereken soru var. Muhalefet sormuyor. Diğer noktalarda aynı örnekler var. İşte İmamoğlu davası olunca ya bu çok saçma, böyle şey mi olur diyorlar. Ama aynı yargının verdiği diğer davalara, diğer kararlara evet ya bu iyi falan diyorlar. Yani bana dokunmasın da istediği kararı versin modu var. Bu parantezi kapatalım. Bu da ayrı bir ikiyüzlülük. Ve gelinen noktada Erdoğan önündeki en büyük risklerden birini bertaraf etti. O risk neydi? Dediğim gibi ulusalcı Ergenekoncu kadro. Çünkü o Erdoğan onlardan bir şekilde darbe yiyeceğini düşünüyordu. Yani ilelebet devam etmeyecek bir dostluktu bu. Erdoğan 2013 sonrası 17-25 Aralık sonrası yaptığı ittifakın bir yerde bozulacağını biliyordu. İşte şimdi onları Hablemitoğlu cinayeti üzerinden köşeye sıkıştırmış oldu ve oradan bu cinayeti Fethullah Gülen ve Gülen cemaati üzerine bırakarak Ergenekoncuların korktukları dosyaların açılmasını engellemiş oldu ve böylelikle o yeni bir Ergenekon soruşturması ya da başka adla çıkacak olan yeni bir dalganın önüne geçerek onların hepsini teslim almış oldu. Seçime giderken bu çok önemli Erdoğan için, çünkü Erdoğan önündeki en büyük risklerden birini bertaraf etmiş oldu. Ve gelinen noktada işte Levent Göktaş ya Avrupa'da kalır ya da Türkiye'ye gelir, cezaevinde olduğunu bile kimse görmez anlaşmanın bir parçası olarak. Çünkü kim bilecek? Şimdi Nuri Bozkurt cezaevinde mi? Biliyor muyuz? Gerçekten orada mı? Ya bunları bilmeyebiliriz. Ya işte ne bileyim başka örnekler de var çok sayıda. Gerçekten cezaevinde mi değil mi kimsenin bilmeyeceği tonla insan var şu anda. Bu anlaşmaların nasıl yapıldığı, bu gizli kapaklı işlerin nasıl yapıldığı zaten devlet geleneğinde olanlar bilirler bunları. Ve bu noktada Erdoğan o yol ayrımındaki davayı işte cemaatin üzerine yıkarak bu hadiseyi Erdoğan Ergenekoncu ulusalcı kadroyla kendisi açısından riski bertaraf etmiş oldu. Onları köşeye sıkıştırmıştı. Onları teslim alarak bu mutabakatı devam ettirdi. Yani seçim öncesinde bir mayını daha etkisiz hale getirdi. Çünkü o kadro, yani Ergenekon kadrosu, her ne kadar bazıları çok önemsemiyor, ya bunlar çok zayıf, abartılıyor şeklinde deseler de özellikle devlet geleneği fazla olan bir grup ve bu grup operasyonel anlamda çok yetkin özelliklere sahip. Yani böyle amatör işler yapmıyorlar. Onlar yaptığı zaman Erdoğan'ın başını arayacağını bildiği için Erdoğan onları köşeye sıkıştırdı ve teslim almış durumda Levent Göktaş hadisesi üzerinden. Gelinen noktada Erdoğan bir sıkıntıdan daha kurtuldu diyebiliriz.
Çünkü bu davayı cemaatin üzerine yıkmak tam anlamıyla bir sürü askeri bürokratı, Ergenekon sanığını, eski Ergenekon sanığını ya da derin devlet uzantısını rahatlatmış oldu. Onları kurtarmış oldu. Dosyanın üzerine örtmüş oldular. Bu ara Hablemitoğlu cinayetinin gerçek faillerinin bulunmayacak olması, konunun üzerinin kapatılmış olması Erdoğan için mesele değil. Erdoğan buradan kazanacağı ranta, siyasi ranta bakıyor. Yoksa Hablemitoğlu cinayetin faili meçhul kalmış kalmamış Erdoğan'ın umurunda değil. Hatırlatalım, Şengül Hablemitoğlu'nun dediği leş pazarlıklar dönüyor ifadesi sıradan bir ifade değil. Yani bu hadiselere hakim birinin kullandığı bir ifade. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi buradan sonra Erdoğan'ın önündeki tek risk seçime doğru giderken Sedat Peker. Çünkü şu anda yani bir de şöyle bir realite var, onu da hatırlatayım pardon oraya geçmeden önce. Erdoğan'ın oyun planı içerisinde böl parçala yut diye bir taktik var. Mesela Ergenekoncu ulusalcı kadroları da parça parça böldü. Hani Sedat Peker'in meşhur bir tabiri var ya, parça parça koparacağım diyordu ya. Erdoğan bunu çok iyi yapıyor. İşte Perinçek'i yanına kattı. Başka ulusalcı Ergenekoncu kadroları kalktı. Oda TV ekibini MİT'e bağladı. Hilal Kaplan'ın tabiriyle Nuh'un köpeği yaptı. Başka platformlardaki başka parçaları, ordu içerisindeki, yargı içerisindekileri de çeşitli vesilelerle böldü, parçaladı, yuttu. Şu anda sadece Sedat Peker ve ekibi kaldı. Ya da Sedat Peker'le irtibatlı olan kadro kaldı. Onun dışındaki bütün kadrolar Erdoğan'ın sarayı altında ya korkudan ya menfaatten o yapının içerisine girdiler. Şimdi gelinen noktada sadece Sedat Peker kaldı. Sedat Peker şu anda dijital tecrit altında, nefes alamıyor. İddiaya göre ailesi dışında hiç kimseyle görüştürülmüyor. Ve iddia o ki işte en son Emre Olur da yakalanıp Türkiye'ye getirildi. Orada bir gözdağı da verildi. İddia o ki işte Sedat Peker bir yol bulup bir şekilde videolarını yayınlayacağını söylüyormuş. Sağa sola sızan haberler bu şekilde. Ama Erdoğan için tabii seçenekler bitmiyor. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri'nin 15 Temmuz'un finansörü falan deyip arkasından teslim aldılar. Oraya da bütün o Sedat Peker baskısı ve diğer ülke diplomatik gelişmeler sebebiyle Birleşik Arap Emirlikleri'yle tekrar kucaklaştılar. O bütün ifadeler, bütün ağır hakaretleri yuttular ve şimdi orada Sedat Peker üzerine büyük bir abluka kuruyorlar. Bakın tekrar söylüyorum, Erdoğan için bu seçim tam anlamıyla ölüm kalım. Yani hiçbir şekilde risk alamaz. Alırsa bu seçimi kaybederse yok olacağını biliyor. Bu yüzden Sedat Peker bir şekilde fırsat bulup videolarını ortaya kor mu? Ya da Sedat Peker'le bir şekilde anlaşır mı? Hani çünkü Erdoğan için esneklikte sınır yok. Hani esneklik diyeyim. Hani kıvraklık başka türlü de ifade etmek mümkün. Her an her şekilde dönebilir ve herkesle anlaşabilir. Hedefine uygun olduğu sürece. İşte Hablemitoğlu cinayeti üzerinden Ulusalcı Ergenekoncu kadroyla olan anlaşması hayata geçti. Dava bambaşka bir denklemde hedefe uygun olarak değiştirildi. Oradan gelinen nokta açık. Şimdi bir tek Sedat Peker kaldı. Geriye tek Sedat Peker kaldı seçime kadar. Önünde Erdoğan'ın risk. İşte Kürt meselesinde ayrı açılımlar yapıyor.
Bahçeli meselesi zaten bir sıkıntı yok orada. Erdoğan ne yaparsa yapsın Bahçeli'nin Erdoğan'a karşı bir hareket yapması mümkün değil. Ve gelinen noktada, önümüzdeki noktada seçime doğru Erdoğan'ın önündeki tek kala kala Sedat Peker kaldı. Sedat Peker gerçekten o beklenen 2 ay kala bahsettiği videoları yapıp gerçekten o Erdoğan'la helalleşme videolarını çekecek mi, çekebilecek mi, yayınlayacak mı? Hani benim büyük soru işaretlerim var ama bakalım. Yani Sedat Peker namus sözü demişti. Bakalım namus sözü ne kadar namus sözü onu görürüz. Ayrı bir konu. Ama gelinen noktada Erdoğan çok önemli bir bariyeri daha aşmış oldu. Levent Göktaş üzerinden Ergenekoncu ulusalcı kadroyu teslim aldı. Onlarla anlaşmayı yapmış oldu. Böylelikle onlar da Erdoğan'a biat etmiş vaziyetteler. Çünkü aksi halde Hablemitoğlu cinayeti o bahsettiğim kavşaktan Erdoğan Ergenekon kadrosu, ulusalcı kadro üzerine döner ve oradan yepyeni, daha geniş, çok önemli isimlerin içinde olduğu bir dalgayla yeni bir dosyayı başlatırdı. Ama Erdoğan onu yapmadı. Bu da anlaşmanın sonuçlandığını ve o kadroların Erdoğan'a teslim olduğu, biat ettiği sonucunu bize gösteriyor. Hablemitoğlu cinayeti faili meçhul kalıyor mu? Evet, faili meçhul kalıyor. Gerçek failler hesap vermiyor, vermemeye devam edecekler. Levent Göktaş unutturulabilir, Avrupa'da kalabilir, izini kaybettirebilir. Kuvvetle muhtemel öyle olacak. Ve bu davada birçok diğer dava gibi Erdoğan'ın siyasi direktifleri sonrasında kapatılıp Erdoğan'ın hedefleri doğrultusunda dosyanın üzerine büyük bir beton dökülmüş olacak. Şu anki tablo öyle gözüküyor. Ama Şengül Hablemitoğlu'nun tabiriyle leş pazarlıklar, işte leş pazarlıkların sonucu geldiğimizde yine leş bir işbirliğinin sonucunda görmüş oluyoruz. Toparlamak gerekirse şöyle ifade edeyim. Erdoğan seçime doğru giderken risk olarak gördüğü ya da kendine risk oluşturabilecek her konuyu bir bir bertaraf ediyor. Sedat Peker'in tabiriyle parça parça kopartıyor. Ve öyle bir noktaya geldi ki artık en büyük risklerden birini de bertaraf etti. Ulusalcı Ergenekoncu kadro teslim durumda. Bir tek Sedat Peker kaldı. O da gerçekten bahsettiği videoları çekebilir mi? Gerçekten onları yapabilir mi? Bana göre zayıf bir ihtimal ama bekleyip görelim. Onu da takip edip size aktarmaya devam edeceğiz. Sonuç itibariyle Hablemitoğlu cinayeti de faili meçhul olarak siyasi amaçlar doğrultusunda hedefinden sarktırılmış vaziyette FETÖ çuvalının içine atılmış oldu. Bakalım, takip edip gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.